Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Maya. Bugün sizlerle birlikte tişörtten çanta yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi malzemelerimizde bir tane tişört ve bir makas var. Ee, bu kullanacağımız tişört artık size olmayan veya herhangi bir yerinde yırtıkları olan, mesela şurasının bir yırtığı olan bir tişört olabilir. Şimdi başlamadan önce hemen e, tişörtümüzü şu görmüş olduğunuz katlama çizgilerinden doğru bir şekilde kat, e, tekrar katlamamız gerekmekte. Tamam. Şimdi tişörtümüzde kesim işlemine başlayacağız. E, tişörtümüzde kesim işlemini yaparken isterseniz bir kumaş makası kullanabilirsiniz. E, veya normal el işi makası da kullanabilirsiniz. Ama ben kumaş makası öneriyorum çünkü e, tişörtle üstüne kesim yaptığımız için kumaş makasıyla daha rahat bir şekilde kesim yapabilirsiniz. Şimdi keseceğimiz yer e, kollarından şu şekilde ve boynunu keseceğiz. E, ben ilk olarak kollarından başlayacağım. Eğer isterseniz kolları keserken daha düzgün bir kesim için şu şekilde kolu birleştirip, ama burada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kesim işlemini yaparken şu şekilde birleştirip tam üst üste gelecek şekilde buradan kesebilirsiniz. Bu kesim işleminde e, tam dikişi bittiği yerde, mesela bunun dikişi şurada bitmiş, o yüzden ben buradan keseceğim. Veya eğer isterseniz yine tek tek kollarından kesebilirsiniz. Ben şimdi göstermek amacıyla tek tek kollarından keseceğim. Şimdi boyun kısmına geldik. Boyun bölümünü keserken yine aynı şekilde dikişin bittiği yerden kesmeye özen gösteriyoruz.
Boyun kısmını keserken tişörtü bu şekilde katlayarak kesmek daha rahat kesmenize yardımcı olabilir. Şimdi ben kestiğimde gördüğünüz gibi şöyle minik ee, kesim tırtıkları oluştu. O tırtıkları isterseniz tekrardan üstünden geçip e, düzeltebilirsiniz. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi aslında tişörtü bir atlet haline getiriyoruz. Şöyle. Evet, tişörtümüzü kollarından ve boyun bölümünden kestik. Şimdi bunu birazcık gerelim tekrardan. Tamam. Şimdi bunu ters çeviriyoruz tişörtümüzü. Evet. Şimdi son bölüme geldik. Tekrar şuraya da bir gelelim. Tamam. Bu son bölümde kesmiş olduğumuz kol, kol parçalarını kullanacağız. Bir tane kol parçasından hemen alıyorum ve şurada görmüş olduğunuz tam dikiş tarafından tam şuradan keseceğim. Şu şekilde. Şimdi böyle bunu da şu şekilde tutarak birazdan bağlama işlemi yapacağız. Şimdi geldik tişörtümüzün altını bağlamaya. Bu bağlama işlemini yaparken e, şu şekilde katlayacağız. İşaret ve orta parmağımız üstte olup e, baş parmağımız da alta gelecek şekilde bunu şöyle toplaya toplaya ortada birleştiriyoruz. Böyle. Şimdi kesmiş olduğum parçayı hemen alıyorum ve bunun etrafına dolayıp bağlıyorum.
Tamam. Şimdi bunu ters çeviriyoruz hemen. Ve poşetimiz ve çantamız oldu. Evet. Bu ister, bu çantayı eğer isterseniz işte eşyalarınızı koymak için çanta olarak hemen omzunuza atıp taşıyabilirsiniz. Veya markete gittiğiniz zaman işte, e, poşet olarak da kullanabilirsiniz. E, merak etmeyin, bu çantanın hani, e, şurasının açılma ihtimali yok. Zaten çok sıkı bir şekilde bağladık. E, bir şey olduğu zaman, kirlendiği zaman hemen yıkayabileceğiniz, aynı zamanda çok hafif bir çanta oldu. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve küçük zil işaretini açmayı unutmayın. Görüşürüz.